iki, bir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber buraya iki, üç, dört Player Games diye bir tane oyun var.
Merhaba arkadaşlar, bugün abimle ne yapıyoruz?
Herkes bunu küçükken bir kere bile olsun oynamıştır. Biz de bunu videosunu çekmek istedik.
Herkes. Ben oynuyorduk arkadaşlar eskiden de ama bunu, bunu herkes çok güzel.
Herkes oynuyordur bunu ve herkes bir kere oynamıştır.
Bu oyunu herkes seviyor.
Şimdi arkadaşlar ilk ben seçiyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ilk turda yedi tur boyunca her şeyi ben seçiyorum. Kazanan diğer turda Eymen seçiyor. Ben bu oyunu seviyorum. Bu oyunu. Bu oyunu.
Şu şu oyunları seçtim ne?
Bunu. Bir şey bilmem ben.
Ben arkadaşlar şu şu oyunları seçti biliyorum.
Bunu.
En sevmediğim oyunlardan birisi.
Şimdi.
Şu.
Hı. Hı. Arkadaşlar Eymen mavi, ben kırmızıyım. on bir diye.
on bir tam on bir. Ben yapmadım. Arkadaşlar tam on bir yapmışım.
Arkadaşlar mavi olan Eymen. Eymen iki puanı sahibi.
Ee, ya ne dedim? En sevmediğim oyunu.
Arkadaşlar bu arada hiç bakmadı ha ben seçerken. Size yemin edebilirim yani. Yemin ediyorum.
Ama hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hiç sevmedim nereden beri.
Altyapısını doğru düzgün uyduramadığım için. Aa ben yapamadım.
Bak bana. Uy ben çok güzel gidiyorum arkadaşlar.
Bu ne oğlum? Oy çok iyi tamam. Bunu çok iyi kurdum.
Eymen Eymen baba bir.
Eymen sen nanay oldun. Altyapısını çok iyi kurdum. Şaka.
Değil.
Aa.
Tabii ki Eymen Eymen. Arkadaşlar yakında yakında şarkımız çıkıyor.
Yok. Ben daha şarkıyı ayarlıyorum ama.
Arkadaşlar şarkı en sevdiğim.
Ah. Arkadaşlar ben kırmızı tarafım. Yemin edeceğim ki.
Yes be. Arkadaşlar bir sıfır ben yeniyorum abimi. Çok arkadaşlar diyorum değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar arkadaşlar derken bile arkadaşlar diyor.
Ee,
Çok arkadaşlar diyor.
arkadaşlar çok izleme gelmiyor. Lütfen izlemeler çok az.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin, like ve abone olun lütfen. Abonelerimizi yükseltelim ve bizi ünlü edelim.
Evet, izlemiyorsanız size bak bayağı bir para gelirse çekiliş yapacağız ben.
Çekiliş yap.
Birisine Xbox vereceğiz.
Ünlü olursak paramız olursa iPhone bile verelim.
Evet. X iPhone vereceğiz.
Yes be, ben yendim arkadaşlar.
Çok arkadaşlar diyorum. Herkes bana diyor ki çok arkadaşlar. Ben de bunu yeniyorum.
Arkadaşlar bir arkadaşımız falan varsa bize önerin videolarımızı.
Değil. Kaba Eymen'e abone ol.
Tabii siz de beğeniyorsanız.
Dik kaba Eymen'e kaba.
Tabii siz de videolarımızı beğeniyorsanız.
Ben serbest bırakıyorum. Arkadaşlar
Ben şey ben kırmızı yine söylemem gerekiyor.
videonun nay nay.
Ah, lan tıkladım olmadı.
Benim oyunu kimse yenemez. Arkadaşlar dokuz sıfır yeniyorum. Ay dokuz bir yeniyorum. Ya seni. Ya.
Tek tek şimdi biliyorum.
Hep ben en sonlardan yapıyorum. on birim. altı round.
Şimdi iyi ayarlamam lazım. Hop. Çok iyi. Lan bak tıklıyorum olmuyor. Hop. Hop.
Ben altmışım.
Hop. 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 Ya. Denk gelse çok bekletiyor.
Ben yendim. Ben yetmiş üç aldım. Arkadaşlar ben buna bir ara koşmamıştım değil mi? Abimin en, en yen, kimse abimi yenemez onu tek en sevdiğim. Eymen abi tabii ki de bunu vurur.
Arkadaşlar Eymen'i seçiyorum. Bunu bilerek seçtim Eymen'e. Aa, buldum ben.
Ananı bacını.
Burada, burada, bu, burada, bu, burada.
Abi bu ne abibi? Abibi kaptı Dubai.
Arkadaşlar Galatasaray ve şimdi Malmö maçında Nahali adında bir oyuncu vardı. Oyuncuyu çok sevdim ben. Adam resmen Neymar.
Neymar Junior Bobby. Neymar.
Babi babi öyle diyorum.
Neymar Junior ne? Neymar ne? Abi bana bir tane mra.
Hadi lan bırak.
Dubai.
Hemen bir videoda neden bu kadar konuş?
Bilmem.
Roket gibi gittim ama.
Ya bu ya bu.
Hadi.
Kazandım.
dokuz üç dokuz üç on iki. Ama ben yine.
Evet.
Arkadaşlar. Video çok. Şimdi arkadaşlar seçme sırası.
Dur ama ben alayım.
Abi. Evet.
Hayır. Reklam.
İçim süzme peynirin artısı.
Olmaz. Arkadaşlar kesinlikle bir reklam değildir bu.
Reklam. Reklam.
Reklam değildir. Biz o ürünün reklamını vermiyoruz. Kendisi şansı çıktı. Eymen senin o dilini koparırım ama. Arkadaşlar diliyle oyuna tıklıyor. İğrenç.
Abu babuk şeyler. Bir insin. Benim oyun. Hadi lan bu da sana kayık olsun.
Sushi geçtim değil mi?
Ne?
Ya ben böyle iki top oldu mu sevmiyorum ya.
Ya baksana Habibi.
Bak ikisi de bende. Ben şimdi ikisini aynı anda nasıl kurtarayım?
Ben de şimdi Habibi. Habibi.
Hemen onlardan biri. Gol oldu.
Oh! Abi. İki tanesi bir tane olacaktım ama tabii. Yediriyorsun bunu kardeşim. Attım bunu. İzleyiz.
Atamayacağım ki.
Abi bu ne abi
Come to the Dubai.
Evet. Hemen
Arkadaşlar şu anda saat kaç? Ee, saat şu anda on yedi kırk dokuz.
beş.
Bu oyundan sonra uyuyacağım herhalde.
Ya arkadaşlar çok video çekiyoruz ya. Gelmiş.
Çok az çekiyoruz. Arkadaşlar yarınki video için de hazır olun.
Abone like atmayı unutmayın onda da.
Ah. Arkadaşlar bir de buraya kadar izlediyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Orada bir bildirim tuşu var. Oraya böyle tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada ben konuşurken ben böyle takıp takıp yapıyor da.
Ama lan kız orada değil. Orada değil. Orada da çok.
Orada değil ki. Yanlış. Yanlış.
Mama.
Dur.
Aleli şıkama patatesi bıraktıralım.
Bir şey yapmadım ha. Yalan atma.
Oh, attı. Öyle ben de aynı yaptım. Ani no ni no. Kızım annem. Aşk olsun abine.
Godzilla. Bak şuradan eminim. Anino nino. Yanlış.
Ben köpek mi yapayım?
Bunu yeni mi öğreniyorsun Eymen köpek olduğunu?
Hmm.
Yanlış.
Yani. Aa! Yanlış.
Ah.
E. E.
Arkadaşlar Eymen şu an yeniyor. Yeniyor ne? Yo üç üç berabere.
Ben Mine bunu çok güzel. Arkadaşlar Mine'nin ben ne ballı bir adamım baba. Kızım annemiymiş, anneymiş. Abim onu taklit üstü yapıyor. Ben bunu
Yine tekte yapacağım.
ben bunu senin için aldım ondan.
Videoda tekte yaptım gözüksün diye mi? Hop şuradan da bak arkadaş öyle bir ayar yapıyorum.
Ama ya bunu onu da atarsan ben arkadaşlar atarsa buradan abim ben artık YouTube'u bırakırım.
Son bir tane. Arkadaşlar ben ah deseydi bırakacak mıyım?
Hatta ben de vallahi bırakacağım. Ben buradan atsam ama ben buradan atarsam
Atamazsın.
Senin gibi topun ben.
Eymen Baba biraz sinirli. Arkadaşlar Brawl Stars, yarın Brawl Stars videosu atarız bir.
Gelmeyecek. Ben yormayacağım.
Neden sen olmayacaksın? Hmm.
Videoda olmak istemiyorum.
Tamam.
Hmm.
Bak Eymen bu sana gelsin.
Arkadaşlar maç çek. Gördüğünden. Ben bunu seçmedim bu arada. Ben bunu seçmedim ya.
O zaman anneannem seçti.
Ellendim.
Son dakikada kurtuldum ha.
Ah. Verdim mi? Eymen eymen baba eymen. Beşe beş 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 on. Messi on.
Messi yapın gol. Ben. Uy, çok iyi gidiyorum.
Oha. Bekle lan şimdi tam yapamadım. Hadi be. Ama ben seksen üçüm. Ben golü.
Sen golüsün. Bazen böyle doğruyorsun.
Ulan. Benim bunu kimse
Böyle hareketler hep bak. Sağ kroşeli güneş.
Ben senin istediğini, sen bunu seven ya.
Ben bunu çok mu seviyorum?
Hadi hadi hadi. doksan yedi doksan beş. Kaba inme. İyi. Kuli kuli mı?
Makok.
doksan beş. Geldim. Dun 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 dun. Ben yendim. Emin amin. Emin amin. Emin amin.
Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz video diyorum. Like, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone. Abone olmayı unutma.